Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli kardeşlerim, burası Uhud. Şu gördüğünüz yer Ayneyn Tepesi, yani Okçular Tepesi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müşrikleri Bedir Harbi'nde perişan ettikten sonra, onları mağlup ettikten sonra Mekkeli müşrikler bunu kendilerine yediremediler. Kendilerine yediremeyince savaş hazırlığına başladılar. Ve 2000 kişi parayla asker tuttular. 1000 kişi de kendileri 3000 kişi. Peki İslam ordusunun sayısı kaçtı? İslam ordusunun sayısı 1000 kişiydi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Gamame Mescidi'nin orada İslam ordusunu topladı. 1000 kişiyle oradan yola çıktı. Oradan yola çıktıktan sonra bu tarafa gelirken şu ileride Zırh Mescidi var. O Zırh Mescidi'nin orada Allah Resulü Cuma akşamı oraya geldi. Akşam ve yatsı namazlarını orada cemaatle kıldıktan sonra dedi ki şu orduyu bir teftiş edeyim. Orduyu teftişe çıktı. Gezerken bir baktı iki tane çocuk var. 14-15 yaşlarında iki çocuk. Bu çocukları görünce Efendimiz dedi ki oradaki görevli bir komutana, yani kendinin görevlendirmiş olduğu, dedi ki bu çocukları gönderin. Öyle deyince sahabenin arasından birileri ya Resulallah, bu çocuğun bir tanesinin ismi Rafi, birisi de Semure'ydi. Dedi ki ya Resulallah, bu dedi Semure çok iyi ok atar. Yani attığını vurur. O zaman o kalsın, Rafi'yi gönderin dedi. Bunun üzerine bu sefer Rafi ağlamaya başladı. Ya Resulallah, ben dedi Semure'yi güreşte yenerim. İsterseniz bir deneyin dedi. Bakın çocuk savaşmak için 14 yaşında, 15 yaşında çocuktaki şuura bakın. Yani Allah yolunda mücadele etmeye, Allah yolunda ölmeye hazır. Sonra öyle mi dedi Efendimiz? Evet dedi. Onları hemen gelin bakayım bir güreştirdi. Gerçekten Rafi Semure'yi yendi. Tamam o zaman ikiniz de kalın dedi. Sevinçten ayak havalara uçtu çocuk. Bu arada münafıkların başı vardı. Übey İbni Selül. Bu münafık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aslında Uhud'da böyle savunma savaşı yapmayı istiyordu. Fakat Bedir Harbi'ne katılmayan gençler vardı. Böyle hareketli, diri gençler vardı. Dediler ki ya Resulallah, savunma savaşı yapmayalım. Biz dediler göğüs göğüse savaşalım. Yani bu müşrikleri biz perişan ederiz. Öyle deyince Allah Resulü peki o zaman dedi. Evine girdi, zırhını giydi. O esnada sahabenin ileri gelenleri çocuklara dediler ki ey gençler, siz ne yaptınız? Ya Allah Resulüne bir ayet geldiyse siz Allah Resulü'nün yani bu emrine karşı gelmiş olursunuz. Şimdi ne yapacaksınız?
Onlar öyle deyince eyvah dediler. Biz acaba yanlış mı yaptık? Acaba Allah Resulüne Allah Celle Celaluhu bir ayet mi gönderdi? Allah Resulü evinden çıkınca bunlar hemen Efendimizin yanına geldiler. Dediler ki ya Resulallah sen ne dersen o. Biz dediler senin dediğine tabiiz. İster savunma savaşı yapalım derseniz savunma savaşı yapalım. İsterseniz göğüs göğüse savaşalım. Allah Resulü buyurdu ki bir peygamber zırhını giydiği zaman o zırhını çıkartmak ona yakışmaz. Yani karşı karşıya göğüs göğüse savaşı olacak demektir bu. Bunu duyunca o hani dedim ya Übey İbni Selül münafıkların başı. O münafıkların başı o zırh mescidinin olduğu yerde, o zırh mescidi, Mescid-i Nebi'nin Allah Resulü'nün şu andaki yattığı yer ile bu Uhud'un arasında ortada kalan bir mescit burası. Orada 300 kişiyi kandırdı. Dedi ki ya ben size dünyalık nimetler vereceğim. Siz dedi bu Muhammed'e uymayın. Bu dedi sizi öldürtecek dedi. Siz bırakın onu, siz benimle gelin dedi. Bakın 1000 kişi İslam ordusu var. 1000 kişiden 300 kişiyi ne yaptı münafık? Caydırdı. Ve onunla beraber Allah'ın ordusuna sırtını döndüler. Bakın Allah'ın ordusuna, peygamberine levlâke levlâk lemâ halaktu leflak dedi. Alemlerin efendisi sen olmasaydın 18.000 alemi senin yüzü suyu hürmetine yarattım dedi. Alemlerin efendisine adam sırtını döndü. Übey İbni Selül, münafıkların başı. Ne oldu? Çekti gitti. Bak ne diyoruz ona? Münafıkların başı diyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra buraya geldi. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'ı, şu Okçular Tepesi burası. Ayneyn Tepesi, Okçular Tepesi. Ona 50 kişi verdi. Dedi ki ey Abdullah, buraya çıkıyorsun. Sakın ben oradan inin demeden kesinlikle oradan inmiyorsun dedi. Velev ki dedi biz savaşı kaybetsek bile, hatta bizim öldüğümüzü görseniz bile, etlerimizden yabani kuşların, akbabaların otladığını, akbabaların etlerimizi koparttığını görseniz dahi bu tepeden aşağıya inmeyeceksiniz buyurdu. Allah Resulü Abdullah bin Cübeyr'e tembih ediyor. Onunla beraber oraya çıkan, Okçular Tepesi'ne çıkan 50 kişiye bunu tembih ediyor. Onlar da tamam diyorlar. Ve İslam ordusu şu görmüş olduğunuz bu cepheden şu tarafa doğru, şu karşıdaki beyaz evlerin olduğu tarafa doğru, evet arada, tam şu arada savaş başladı. İslam ordusu öyle bir saldırı yaptı ki kafirlere, müşriklere, bir anda müşrikler ne olduğunu anlayamadı.
Ne olduğunu anlayamadı. Perişan ettiler onları. Hatta kaçmaya başladılar. Onların içerisinde, İslam ordunun içerisinde Abdullah bin Cahş vardı. İbn Mesud radıyallahu anh'ın Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onun hakkında demişti ki Abdullah İbni Mesud'un duası makbuldür. Abdullah İbni Cahş bunu duymuş, kayanın arkasına onu çağırmış. Ey Abdullah İbni Mesud, gel seninle karşılıklı birbirimize dua edelim. Ne diyelim? Sen dua et, ben amin diyeyim. Ben dua edeyim, sen amin de. Peki bu sefer Abdullah İbni Mesud dedi ki Ya Rabbi, benim karşıma öyle şiddetli bir düşman, öyle bir şiddetli bir kafir çıkar ki ben onunla savaşayım, onu da öldüreyim, onun elindeki bütün ganimetleri alayım, onu getirip Resulullah'a getireyim, onun önüne bırakayım. Bana desin ki ey İbni Mesud, bunlar nedir? Ya Rab, ya Resulallah, bunlar falanca işte kafirle savaştım, onu ben cehenneme canını gönderdim, onun ganimetleri diyeyim. Ama Abdullah İbni Cahş ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki ya Rabbi, beni dedi öyle çetin bir düşmanla karşılaştır ki ben onlarla savaşayım, savaşayım, birçoklarını cehenneme göndereyim. Fakat dedi onlar beni savaşırken kessinler, kollarımı kessinler, kulaklarımı kessinler, bütün vücudumu lime lime doğrasınlar ve ben bu uğurda şehit olayım. Ve yarın senin huzuruna geldiğim zaman sen bana sor. De ki ey Abdullah, bu halin nedir? Ben de diyeyim ki ya Rabbi, ben senin dinin uğrunda mücadele ettim. Ben senin peygamberine göğüs gerdim, onun düşmanlarıyla savaştım ve bu esnada şehit oldum ya Rabbi. Benim halim bundan ibarettir. Abdullah İbni Cahş öyle bir buradan düşmanın arasına daldı ki adeta düşmanı böyle sile sile kese kese ta düşmanın ön tarafından arka tarafından çıktı. Buradan girdi, öldüre öldüre ta arka taraftan çıktı. Fakat İslam ordusu burada birden kafirlere saldırınca, onlar geri dönünce kaçmaya başladılar ya. Bu sefer Abdullah İbni Cahş onların önünde tek başına kaldı. Gelen bir mızrak vurdu, giden bir kılıç darbesi. Gelen bir mızrak, giden bir kılıç darbesi. Vücudu paramparça oldu. Kulakları, burnu, gözleri, her tarafı paramparça, tanınmayacak hale geldi. O derecede Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bakın onun hakkında biraz sonra ne diyecek. Sonra İslam ordusu burada savaşmaya başladı. Ordunun içerisinde birisi daha vardı. Hanzala radıyallahu anh. Hanzala daha yeni evlenmiş. Gece hanımıyla gerdeğe girmiş. Sabah savaşı duyunca gusül almadan unutmuş gusül almasını. Allah Resulü orduyla efendim Uhud'a gitti diye haberini alınca hemen koşa koşa İslam ordusuna yetişmiş. Ve o da burada şehit olmuş.
Savaştan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun meleklerin, yani dünyada meleklerin yıkadığı tek şehit Hanzala radıyallahu anh. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam burada düşmanı püskürtünce, düşman da geriye doğru kaçınca Abdullah İbni Cahş orada şehit oldu. Şehit edildi. Fakat bu Ayneyn tepesindeki o 50 tane okçudan 43 tanesi, bir rivayete göre 40 tanesi düşman kaçarken baktılar ki düşman kaçıyor. Tamam dediler, biz savaşı kazandık. Ama Allah Resulü'nün onlara söylemiş olduğu sözü unuttular. Bu sefer yukarıdan aşağıya indiler. Fakat Halid bin Velid vardı ki girmiş olduğu 120 tane savaşa girmiş, iman etmeden önce de iman ettikten sonra da girdiği hiçbir savaşı kaybetmemiş Halid bin Velid. Müthiş bir komutan. O takip ediyor, olaya bakıyor. Diyor ki eğer bu Okçular Tepesi'ni ben kazanırsam İslam ordusunun arkasını kuşatırım, iki ateş arasında kalır. Okçuların aşağı indiğini görünce hemen 250 tane süvari askeriyle beraber arkadan şu Okçular Tepesi'nin arkasına geçti ve orada kalan 8-10 tane Müslüman askeri şehit ettikten sonra bu ön cepheye geçti. İslam ordusu arada kaldı. Müşrikler, kaçan müşrikler baktılar ki Halid bin Velid İslam ordusunun arkasını kuşatmış. Onlar da bu sefer geri dönünce İslam ordusu iki ateşin arasında kaldı. İki ateşin arasında kaldı. Biliyorsunuz Vahşi radıyallahu anh vardı. Ebu Süfyan'ın karısı Hint Vahşi'ye dedi ki, ey Vahşi, eğer sen dedi Hazreti Hamza'yı şehit edersen, köleydi biliyorsunuz Vahşi, seni dedi hürriyetine kavuşturacağım ve benim şu üzerimde gördüğün zinetler var ya, sana ömür boyu yetecek değerli zinet eşyaları var. Onları da sana vereceğim ve seni hürriyetine kavuşturacağım ama bir şartla. Ne yapacaksın? Peygamberin amcası, şehid-ü şühedanın efendisi Hazreti Hamza'yı şehit edeceksin dedi. Vahşi Hazreti Hamza'yı mızrak elinde. Vahşi çok iyi mızrak atardı. Onun lakabı Vahşi bin Harp'tı. Çok iyi mızrak atardı. Attığını asla ıskalamazdı. O onu takip ediyor. Bu arada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki düşman arasında kalınca İbni Kamiha adında birisi Allah Resulüne bir taş fırlattı. Dudağına geldi. Dudağını patlattı taş. Sonra o İbni Kamiha bir fırsatını buldu. Allah Resulüne bir kılıç darbesi indirince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın miğferi böyle yarılıp çenesine saplandı. Çenesine. Efendimizin çenesine. Bu sefer kan oradan aşağıya süzülmeye başladı.
Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'a dedi ki ey Cebrail, bak dedi, o Muhammed'imin kanı eğer yere damlarsa yeryüzünü kana boğarım dedi. Ona göre hemen yetiş, Muhammed'imin kanı sakın yere damlamasın. Yetiş ey Cebrail. Cebrail Aleyhisselam diyor ki ben diyor ilk defa Allah'ın bana verdiği o emri zannettim ki hani Allah Resulü'nün kanını yetişemeyeceğim. Öyle bir hızlı geldim ki diyor kanadımı serdim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diyor kanı yere yeter ki yere damlamasın ve ona yetiştim. Sahabeden birisi Efendimiz'i kucakladığı gibi işte şu karşıda gördüğünüz bakın yarık yer var. Uhud orası. Efendimiz'i aldı oraya götürdü. Mus'ab bin Umeyr vardı. Mus'ab bin Umeyr. Peygamber Efendimiz'e en çok benzeyen sahabelerden bir tanesiydi. Müşriklerin şöyle bir konuşmasını duymuştu. Müşrikler diyorlardı ki biz peygamberi nasıl tanıyacağız? Sırtında siyah cübbesi vardır. Onu siyah cübbesinden tanırsınız. Mus'ab bin Ümeyr bunu duymuş. Allah Resulüne gelmiş. Ey Allah'ın Resulü, ne olur şu cübbeni bana ver. Çok beğendim onu. Halbuki maksadı ne? Yeter ki Allah Resulü'nün üzerine gitmesinler, beni onu zannetsinler, beni öldürsünler de onu öldürmesinler. Şu imana bakın. Mus'ab bin Ümeyr onu giydi. Ondan sonra arkasını döndü yürüyor. Allah Resulü arkadan ona baktı, baktı. Biliyordu çünkü onu son görüşüydü. Mus'ab bin Ümeyr'i son görüşüydü. O İbni Kamiha var ya, müşrik İbni Kamiha Mus'ab bin Ümeyr'i peygamber zannetti. Mus'ab bin Ümeyr kafasına geçirmiş olduğu miğferi onu giydiği zaman sırtındaki cübbesiyle beraber vücut hatları Allah Resulü çok andırıyordu. Vücut hatları, yürüyüşü peygambere çok benziyordu. Bu sefer onu peygamber zannetti. Elinde de İslam ordusunun sancağı vardı. Bir kılıç darbesiyle onun elindeki sancağı kolunu kesti. Fakat Mus'ab bin Ümeyr öbür koluyla sancağı kaptı. Onu da kesti, kesilmiş kollarıyla sancağı tutmaya çalışıyor. O esnada bir kılıç darbesi daha vurdu. Mus'ab bin Ümeyr'in boynuna gelen kılıç darbesiyle Mus'ab bin Ümeyr Efendimiz yere yığıldı. Fakat hala bakın kolları kesilmiş, boynuna kılıç darbesi almış, ölümcül bir darbe almış, yüzünü böyle toprağa gömüyor. Zannetsin ki peygamberi öldürdüm. Peygamberi öldürdüm zannetsin de onun üzerine gitmesin. Bakın ve Mus'ab bin Ümeyr orada canını teslim etti, ruhunu teslim etti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam almış olduğu o yaralarla daha sonra ne yaptı? İşte şu karşıda görmüş olduğunuz o yarık görünüyor ya bakın. Oraya Efendimiz Oraya sığındılar. Sahabeden birisi Efendimizin o miğfer, çelik miğfer var ya, başındaki miğfer, buraya saplanınca Efendimizin yanağından o miğferi çıkartmaya uğraşıyor. Baktı ki onu böyle kamayla, kılıçla çıkartmaya çalışsam Allah Resulü'nün yüzüne, mübarek yüzüne zarar vereceğim. Onu dişleriyle böyle, dişleriyle çekip çıkarttı fakat dişleriyle çıkarırken ön dişlerinin tamamını kaybetti. Ne oldu bu arada? Allah Resulü'nün kanı onun kanına karıştı. Onun kanı Allah Resulü'nün kanına karıştı. Nahluka nahluk, demüke demük. Kanı kanına, boynu boynuna feda olsun dedi. Allah Resulü'nün kanı kanına karışanı cehennem yakar mı? Yakmaz. Cehennem yakamaz. Bakın o sahabe böyle bir müjdeye nail oldu. Kanı kanına karıştı. Sonra Efendimiz Aleyhisselam oraya sığınınca müşrikler baktılar ki artık daha bunların üzerine gidemeyeceğiz. Çünkü orası muhafazalı bir yer. Ondan sonra onları bırakıp gerisin geriye döndüler. Bu arada hani demiştik ya Abdullah bin Cahş, müşrikler buradan çekilince Abdullah bin Cahş, bakın o müşriklerin ta en ön cephesinde kalmış. Vücudunu paramparça etmişler. Paramparça tanınmayacak hale gelmiş. Allah Resulü şehitleri toplayın dedi. Bu arada Vahşi Hazreti Hamza Efendimiz'i öyle takip ediyor. Böyle taşların, kayaların arkasına saklanıyor. O arada Hazreti Hamza Efendimizin ayağı böyle bir taşa takılıp dengesini kaybedince mızrağı bir fırlattı. Mızrak göğsünden girdi, sırtından çıktı Hazreti Hamza Efendimiz. Orada Hazreti Hamza Efendimiz şehit oldu. O Hint, Ebu Sufyan'ın karısı Hint ne yaptı biliyor musunuz? Gerçi o da Ebu Sufyan da o Hint de bu olaylardan sonra ikisi de iman etti. İkisi de Müslüman oldu. Ama o zaman müşrik idiler. Hint geldi, Hazreti Hamza Efendimizin kulaklarını kesti, kendine kolye yaptı. Gözlerini oydu, burnunu kesti. Kalbini yardı, göğsünü yardı, kalbini çıkarıp böyle adeta kalbinden bir parça koparıp çiğneyip yuttu o Hint. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sonra müşrikler buradan çekilince dedi ki şehitleri toplayın. Bir baktılar ki 70 tane şehit var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aslında bir akşam öncesi rüya görmüştü. Gördüğü rüyada kendi kılıcının ortadan ikiye yarıldığını görmüş ve bir tane büyük sığırın kurban edildiğini, bir de küçük sığırın kurban edildiğini görmüş. Kendi kılıcının yarılması demek, kendisinin zarar görmesi, yaralanması demek. Büyük sığırın kurban edilmesi de sahabeden birçok kişinin şehit olacağına işaret. Küçük sığırın kurban edilmesi de Allah Resulü'nün yakınlarından birisinin, yani Hazreti Hamza Efendimizin, Peygamberimizin amcasının şehit olması demek.
Bu arada tabii ki Efendimiz aslında bunu görmüştü. Okçular tepesindeki okçulara da aslında sıkı sıkı niye tembih etmişti? Aslında böyle bir olayın olacağını tahmin edebiliyordu. Böyle bir şey yaşanacak. Burada sahabeden birkaç kişi, birçok kişi ne olacak? Şehit olacak. Yakınlarından birisi şehit olacak. Bunu Allah Resulü, çünkü peygamberin gördüğü rüya günün aydınlığı gibi ortaya çıkardı. Sonra Efendimiz şehitleri toplattı. Sonra dediler ki ya Resulallah, Abdullah bin Cahş görünmüyor. Acaba kaçtı mı dediler. Bilmiyorlar halbuki. Düşmanı kese kese düşmanın tam önünden girmiş, arkasından çıkmıştı. Fakat geri dönüşte düşman onu lime lime doğramıştı. Dediler ki galiba Abdullah bin Cahş kaçtı savaştan. Sonra bazı sahabeler dedi ki hayır ya Resulallah, o kaçmaz. Asla kaçmaz. O öyle bir iman ehli ki onu düşman korkutamaz dediler. Müşrikler geri çekildikten sonra baktılar ki ta ön tarafta birisi var ama paramparça olmuş, et parçası haline gelmiş, tanınmıyor. Sonra onun hanımını çağırdılar. Dediler ki şu şehitlerin arasına bak bakalım. Yani kocan burada mı? Bak şu parmağından, işaret parmağından tanıdık hanımı. İşaret, bir tek sağlam işaret parmağı kalmış. Orada da kesik böyle derin bir yara izi olduğu için şekilli bir yara izi, oradan tanıdı hanımı. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın bu Uhud'da şehit olan 70 tane sahabeyi, şu karşıda şehitlik var. Allah nasip ederse birazdan oraya da geçeceğiz. Orada dua yapacağız.
İnşallah.
O sahabeyi, 70 sahabeyi getirdi Efendimiz oraya defnetti. Fakat bu sahabe içerisinde birisi daha vardı ki Nevfel radıyallahu anh. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam savaşta şehit olmanın derecesini anlatmış. Nevfel radıyallahu anh da annesine yalvarıyor. Anneciğim ne olur bana müsaade et. Ben gideyim Resulullah'la beraber savaşayım ne olur. Annesini zor ikna etmiş. Annesi geliyor Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, benim bir tane evladım var. Benim bütün işlerimi bu görür. Benim karnımı bu doyurur. Benim başka yeryüzünde dünyada hiç kimsem yok. Ya Resulallah onu sana teslim ediyorum dedi. Ve Nevfel radıyallahu anh'ı Efendimiz'e teslim etti, geri döndü. Nevfel radıyallahu anh o da burada şehit oldu. Fakat savaştan sonra Allah Resulü aleyhissalatü vesselam artık buraya şehitleri defnetmiş ve Medine-i Münevvere'ye, işte o Ravza'nın oraya doğru yavaş yavaş yürüyorlar, geliyorlar artık. Geri dönüyorlar. Savaş kaybedildi. Ama Nevfel'in annesi bakıyor gelene gidene, oğlunu göremiyor. Allah Resulü geldiğini görünce diyor ki ya Resulallah, Nevfel nerede diyor gözyaşları içerisinde.
Nevfel nerede? Allah Resulü cevap veremiyor. Yani oğlun şehit oldu diyemiyor. Arkayı işaret ediyor. Arkayı işaret ediyor. Bir bakıyor arkada Hazreti Ömer var. Hazreti Ömer geliyor Hazreti Ömer'e, ya Ömer, Nevfel nerede diyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Rabbi ne diyeyim? Peygamber cevap vermedi. O da arkayı işaret ediyor. En arkada da Hazreti Ebu Bekir Sıddık var. Başka kimse yok artık. Sıra ona geldi. Geldi ona dedi ki ya Ebu Bekir, oğlum nerede? Nevfelim nerede deyince Ebu Bekir Sıddık Efendimiz dedi ki ya Rabbi ben şimdi ne diyeyim? Allah Resulü cevap vermedi. Hazreti Ömer cevap vermedi. Ne diyeyim ya Rabbi? Ya Nevfel, ya Allah, bir feryat kopardı. Feryadı koparınca Nevfel radıyallahu anh bir anda dirildi. Bir anda ve diyor adeta şimşek hızıyla Ebu Bekir Sıddık Efendimizin yanına geldi. Ya Ebu Bekir, beni çağırdın buyur, ne oldu dedi. Şaşırdılar. Şaşırdılar. Efendimiz'e geldiler. Efendimiz buyurdu ki ey Ebu Bekir, eğer bir kez daha Allah deseydin şu Uhud'da şehit olan 70 sahabenin tamamı dirilecekti. Tamamı dirilecekti. Rabbim bizlere onun imanını versin inşallah. İşte burası Uhud. Burada Allah Resulü burada çok çetin bir savaş verdi. Burada 70 tane sahabe şehit oldu. Efendimizin canparesi, amcası, biricik amcası, şehitlerin efendisi, şehid-ü şühedanın reisi. Bakın Hazreti Hamza Efendimiz o da burada yatıyor. Aradan 48 sene geçti bakın. Şehitler burada defnedildiler. 48 sene sonra burada korkunç bir yağmur oldu. Sel oldu. Sel olunca o şehitlerin olduğu yerden sel aktı. Bütün orada 70 tane sahabenin bedenleri ortaya çıktı. 70 sahabenin bedeni ortaya çıktı. Baktılar ki hepsi sapasağlam duruyor. Hatta bir tanesinin eli böyle burasında kalmış. Elini böyle tuttular, bir çektiler, kan boşalmaya başladı. Hemen tekrar gerisin geriye koydular. Bakın şehidin kanı donmaz, kurumaz. Sürekli akar. Taptaze, sanki uyuyor. Sanki uyuyor. İşte o şehitlerin 66 tanesini Cennetül Baki var ya hani peygamberimizin kabrinin hemen yan tarafında Cennetül Baki mezarlığı var. O 66 tane burada şehit olan sahabinin bedenlerini, onların işte bedenlerini aldılar, oraya getirdiler. Tekrar oraya Uhud şehitliği var orada. Oraya nasip olursa gidince size göstereceğim. Hanımların girmesi yasak maalesef.
Onları tekrardan oraya defnettiler. Burada kim kaldı? Hazreti Hamza Efendimiz. Hani vücudu parçalanan Abdullah bin Cahş var ya, o Hazreti Hanzala, bir de Mus'ab bin Ümeyr, hani kolları kesilen Mus'ab bin Ümeyr, 4 kişi kaldı burada. Sıra Hazreti Hamza Efendimizin vücudunu almaya gelince Uhud birden titremeye başladı. Onu benden almayın. Hazreti Hamza'mı benden almayın. Onu bana bırakın. Hazreti Hamza Efendimiz'i maalesef baktılar ki Uhud titriyor. Uhud'dan ses geliyor. Onu benden almayın. Anne dedik. Uhud cennet dağlarından bir dağdır. Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz. Efendimiz öyle buyurdu. Ve işte o 4 sahabeyi buradan alamadılar. Onları tekrar buraya defnettiler. Şu anda onların hepsi burada. 4 kişi burada metfun. 66 kişi de Cennetül Baki mezarlığında metfun. Rabbim onların şefaatlerine bizleri nail eylesin. Şimdi Uhud şehitlerine geçelim. Orada da bir dua yapalım. İnşallah buradan ayrılmış olalım. Evet, buyurun.
سبيل الدموع سبيل.